En çok görülen rüya sembollerinden bir tanesi diş dökülmesi meselesi. Zaman zaman kişiler bunları görüyorlar. Bazen topluca dişlerin döküldüğünü görüyorlar. Bazen tek bir dişinin döküldüğünü, kırıldığını, çürüdüğünü görebiliyor. Bazen alt diş, alt diş, bazen üst diş olabiliyor. E, bu konuda İslam tarihinde genelde e, rüya tabircileri bu meseleyi akrabalık çerçevesinde ele almışlar. İşte üst dişler erkek akrabalar, alt dişler kadın akrabalar, ön dişler yakın akrabalar, arka dişler uzak akrabalar şeklinde. Ve burada bir dişin düşmesini de bir akrabanın vefatı şeklinde ele aldıklarını görüyoruz. Veyahut da işte kırılması, çürümesinde onun hastalanması şeklinde e, algıladıklarını, anladıklarını görüyoruz. E, oysa bazen kişinin hayatında öyle bir kavga meydana gelir ki bir akrabasıyla hayatından siler atar, der ki bir daha der ne sen benimle görüş ne de ben seninle görüşeyim, cenazeme dahi gelme der. İşte bu da aslında yine dişin dökülmesi manasındadır. Olaya böyle bakabiliriz. E, tam tersine e, ağzına dişi olmayan bir insanın da yeni bir dişi çıkması da o zaman dünyaya bir çocuğu geleceği diye anlaşılabilir. Bu manada alt dişli bir kız çocuk, üst dişli bir erkek çocuk şeklinde anlaşılabilir. Veyahut da bir yine hayatına girecek tarzda bir akrabası tekrar işte onunla barışmıştır. O şekilde anlaşılabilir. Diş çıkması şeklinde anlamak mümkün. E, bu çerçevede genelde yorumlamışlar. Doğru mu? Evet, doğruluğunu koruyan bir yorum tarzıdır bu. Fakat her zaman doğru değildir. Bazen de e, bu tarz rüyalar insanın zihin sağlığıyla alakalıdır. Zihin sağlığı insanın zihnine giren bilgilerin e, ağız denilen bu manada e, akli muhakemelerle sindirilmesi ve bu manada e, oradaki gıdaların e, insanın bünyesine dağılması manasında bir sembolleşme mantığı var. Yani nedir? İnsanın elde ettiği bütün bilgiler bir manevi gıdadır. O gıdalar da insanın e, nasıl ki normal gıdalar ağızda sindirilmeye başlar, sonra mideye geçer. İnsanın da bu manada e, zihin boyutu manevi gıdaların ilk sindirilmeye başladığı merkez manasındadır. O yüzden e, zihin sağlığı bozulan insanlar rüyada topluca dişlerin döküldüğünü görürler veyahut da artık dişlerin dökülmeye başladığını, tuttukça daha çok dökülmeye başladığını görürler. Genelde büyük bir sınav sonrası sürecinde veyahut akabinde bu tarz rüyaları görme zaman zaman oluyor. E, bu ikinci bir yorum tarzıdır ve bu yorum tarzına göre de rüyalar görüldüğünü söyleyebiliyoruz.